E, Türk Halk Oyunları beşinci haftadan devam ediyorum. Halk oyunları çoğunlukla köylü tarafından nişanda, asker uğurlamada, yayla çıkış ve inişte, doğumda, dini ve milli bayramlarda ve buna benzer etkinliklerde oynanılan bir oyundur. Oyunlar genellikle oyun oynamaya elverişli açık alanlarda oynanıldığı gibi tabii ki kapalı alanlarda da oynanılabiliyor. Özellikle düğünlerde yörede iyi oynanın, oynanıldığı bilinen kişiler davet edilir. Çünkü topluluğun başında yörenin müziklerini ve oyunlarını iyi bilen ve saygın kişiler bulunur. Halk oyunları figür bakımından bu kişilere e, borçludur. E, ve bu kişiler de kendi e, kendilerini göstermek amacıyla, yani kendi yeteneklerini göstermek amacıyla kendine özgü doğaçlama e, hareketlerde bulunmaktadırlar. E, ve ve bununla birlikte de e, oynayan ya da oynamayan insanlara ve genellikle gençlere gösterilmiş ve aktarmış olurlar. Ee, Anadolu'da oynanan halk oyunları türlerine göre şu şekilde sınıflandırılmıştır. Bir nanaylar, iki halaylar, üç yallılar, dört zeybekler, beş barlar, altı horonlar, yedi tek oyunlar, sekiz silahlı oyunlar olmak üzere sekiz tane sınıflandırılmıştır. Konularına göre ise şu şekilde tesnif, tasnif edilebilir. Taklit oyunları, hayvan ve doğa gibi, insan tabiat ilişkisini konu alan oyunlar, e, bitkileri konu olan halk oyunları, rakamlarla ifade edilen halk oyunları, toplumsal olayları konu olan halk oyunları, kavgayı konu olan oyunlar, savaşı konu olan konu alan olaylar, aşkı ve sevgiyi konu alan olaylar, askere uğurlamayı konu alan olaylar ve bunun gibi bir sürü olay. Ee, Türkiye'de halk oyunları mutlaka bir müzik aleti eşlik etmektedir. E, kimi yerlerde özellikle kadınlar e, türkülerle oynamaktadırlar. E, oyunlar isimlerin yaratıcısı tabiat olaylarından ya da o yöreye ait e, konumdan etkilenerek isim alırlar. E, bugünkü anlatımım bu kadar. Teşekkür ederim.